Efendim herkese merhabalar. Ben Kemal Aslan Kayadibi. Yeni bir vlogda karşınızdayım. Bu videomda sizlere Çinliler ne yer, ne yapar onları göstereceğim. Sokak yemeklerini çekeceğim. Bu yüzden sokağa çıktım. Hemen arkamdaki gördüğünüz yerden başlayalım. Efendim hemen buradan başlayalım. Burada müşterimiz var. Ne yaptı onlar? Salatalar var. Onlar o tarafa geçince çekeyim. Burada bu kare kare olanlar tofu arkadaşlar. Soyadan yapılan bir yiyecek. Daha önce bir videomda söylemiştim bunları. Ondan sonra şunlar hamurdan yapılıyor, miyencin. Bunları baharatlayarak biber, ondan sonra ne var? Susam. Bunlarla baharatlayıp burada kızartıp satıyorlar. Şimdi ben arkadaşlar Çin'in daha çok güzel taraflarını göstermeye çalışıyorum. Yenilebilir, yaşanabilir hayatı göstermeye çalışıyorum. Ben mesela YouTube'dan baktım, diğer arkadaşlar, Türk arkadaşlar falan baya şey yapmışlar. Nedir onun adı? Hani hep böcektir falan. Onlar çekmiş. Evet, onlar da yiyenler var ama hani bu ülke yaşanabilir bir ülke olduğunu göstermek benim amacım. Burayı tanıtmak. O yüzden ben daha çok yaşanabilir şeyleri çekiyorum. Diğer ilginç şeyleri de çekeceğim tabii ama benim önceliğim bunlar. Faydalı şeyler yapmak istiyorum. O yüzden bunları şey yapıyorum, ben paylaşıyorum. Şu tarafa geçip sonra burada ne varmış onlara bakalım. Burada acı var. Ondan sonra yine yağlı, susamlı bildiğimiz biber. Ondan sonra salatalık var. Şey olarak kullanıyorlar. Sonra fasulye var. Soğan var. Maydanoz var. Bunları şeylerin, şu kapların içerisine şunları koyduktan sonra şey yapıp veriyorlar işte karıştırarak. Sonra bu da yine makarnadan, hamurdan yapılan bir şey. Makarna tarzı. O da gayet lezzetli. Onu koyuyorlar. Sonra işte üzerine buradaki salataları koyuyorlar. Çinliler genelde dışarıda yemek yiyorlar. Bunun sebebi ise hani mutfakları çok küçük oluyor. Evde yemek yapmayı sevmiyorlar. İşte kimi işinden gücünden dolayı, çoğu da yemek yapmayı bilmiyor işin aslı Çinli'nin. Bu yüzden bu sokak yemekleri çok meşhur. Hem pratik hem hızlı hem de ucuz olduğu için, gayet ucuz olduğu için herkes tarafından tercih ediliyor. Adam işinden gücünden, okulundan çıkan gelip hemen yemeğini yiyip evine gidebiliyor. Evde yemek yapmayla uğraşmıyorlar pek fazla. Bu yüzden evde mutfaklar bayağı ufak zaten. Bunlar oldukça tercih edilir yani. Hani beğenir beğenmezsiniz o ayrı ama Çinliler açısından, rahatlığı açısından gayet tercih ediliyor.
Şimdi şuradan da başka bir yemekçi abimize gelelim. Niha. Burada ise kızartma yapıyorlar yağda. Buradan sebze seçiyorsunuz istediğiniz gibi. İşte yine biber var, mantar var, patlıcan var, marul var, ıspanak var, maydanoz, soğan. Ondan sonra domuz etleri var. Şunlar sağdakiler tavuk eti. Ondan sonra şu sucuk gibi gözükenler domuz. Ondan sonra şunlar yine tavuk. Bunları yağda kızartıp veriyorlar. Şimdi kızarttığı yeri de çekeceğim. Şurada yine işte şeyler var. O biraz önceki oradaki miyencinden var. Şey olan hamurdan yapılan. Ondan sonra biberler, sosisler var. Şu gördüğümüz ekmeklerin içerisine şunların arkadaşlar, bunları şu şekilde kızartıyor yağın içerisinde. Yine aynı şekilde sebzeleri, etleri. Ondan sonra bu ekmekleri kesip arasına koyup yeniliyor. Ondan sonra kendiniz seçiyorsunuz şeyleri. Ne yemek istiyorsanız sebze, ettir, nedir. Ondan sonra burada seçtiğiniz şeyleri birleştirip biberli yağlı şeyin içerisinde tekrar harmanlayıp atıyor ekmeğin içerisine. Fazla yağlı ama gayet lezzetli de. Şimdi ben de bundan bir tane sipariş ettim. Ama benimkinde yeşillik falan yok. Sadece tavuk koydurdum arkadaşlar. Benim pek otlarla aram olmadığı için et yetiyor. Sadece ekmeğin arasında tavuk koyacak. Bayağı da acı oldu. Bunu nasıl yiyecek adam? Bu ablamız da benim sıramı aldı geldi ama hadi öyle olsun. Çinlerde pek sıra anlayışı yok zaten. Hiçbir yerde sıraya geçmezler. Ne bir markette, kasada, ne bir şeyde, resmi kurumda, bankada. O yüzden bunlar hiç şey yapmıyorlar. Bunu kağıt tabağa koymuş şey, ben ekmek sandım ama. Kişi o adıma.
对。
Evet, bu benimmiş arkadaşlar. Tavuklar geldi. Şu şekilde pişmiş. Ekmek de yağda kızardı.
辣椒要吗？
İyi diyen diyen. Acı istiyor musun dedi. Ben de biraz dedim.
Gayet pratik yani, hemen 1-2 dakikada yapıp yolluyorlar. Bu benimkisi, ben sadece tavuk koydurdum. Söylediğim gibi yeşilliklerle aram olmadığı için bu bana yeter. Evet arkadaşlar, ben de aldım şimdi bir ısırık alayım. Burada daha önce hiç yemezmiştim. Gayet güzel. Fiyatı da çok ucuz, 8 yuan. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bundan sonra yine sokak yemeklerini çekeceğim. Ben de biraz önce videonun başında da söylediğim gibi yaşanılabilir, yenilebilir şeyleri çekmek istiyorum. Bundan sonra da olur ilginç bir şey çekeriz. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Hoşunuza giderse videoyu da beğenmeyi, likelamayı unutmayın. Paylaşabilirsiniz. Yorumlarınız, sorularınız olursa da yorum kısmından iletin lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.